Wanted Lad Rowdy. Delikanlı kabadayı aranıyor. Edremit Altınoluk arasındaki trafik çilesini ortadan kaldırıp, Akçay Kavşağı, Güre Kavşağı, Çamlıbel Kavşağı, Fener Kavşağı ve Altınoluk'taki iki kavşağa battı çıktı dalçıklarını yapabilecek, insana hizmet verebilecek delikanlı kabadayı aranıyor. Edremit gençliğini uyuşturucudan kurtarabilecek projeleri hayata geçirebilecek, bölgemizde yatırım yapabilecek işadamlarını getirtebilecek delikanlı kabadayı aranıyor. Edremit ve sahilin en değerli arazilerini Kıbrıs'ın kumarhane mafyacısı Falyalı gibilerine satmaya kalkışmayacak delikanlı kabadayı aranıyor. Balıkesir'in en nadide yerlerini Falyalı gibilerinin ortaklarına satmak için çırpınmayacak delikanlı kabadayı aranıyor. Edremit ve sahilin en önemli sorunlarından olan arıtmaları tam kapasite çalıştırıp, artan nüfusu dikkate alarak daha da geliştirecek, büyütecek delikanlı kabadayı aranıyor. Balıkesir'in gıcık rant noktaları mafya bozuntularına teslim etmeyecek, uyuşturucu trafiğine vuracak delikanlı kabadayı aranıyor. Kabadayılarına bürünüp çakma maddelerine köşelerde almadığını biliyoruz. Yanında koçolar olmadan bile diyemediğini biliyoruz. Neden Balıkesir ve Edremit'imizi ihya edecek, insanımızı Allah rızası için hizmet verecek delikanlı kabadayı arıyoruz. Yanında kolpaçinolarıyla kalçan asla istemiyoruz. Bu zübükzadelerin en büyük kankaları arka sokaklarda karı pazarlayanlar, bazı uyuşturucu pazarlatanlar olduğunu öğrendi. Ne yazık ki minnacık rant buldukları yal ellerinde cebelleşenler öğrenmeye yanıyor. Ez insan biz delikanlı.